Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz ilk öncelikle. Bugün video çekmeyecektim aslında ama hani az da olsa yine bir bilgi vermek istedim sizlere. O yüzden çekiyorum. Arkadaşlar bugün konu başlığımız ne olsun? Mesela dün hatırlarsanız yumurta koymuştuk. Mesela yemiş mi? Bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstü hafiften şey. Herhalde birkaç dak dağıtmış. Ama şurada da parçaları var. Suyunu değiştireceğim. Bakayım içine girmiş mi? Arkadaşlar şöyle bir dakika durursanız şöyle ben bir bakayım. Da nasıl bakacağız buna? Anam anam. Arkadaşlar tam bir göremedim ama herhalde girmiş. Çünkü bu kadar fazla talaş yoktu herhalde. Olsun. Şeyi de yemiş herhalde. Ama onu ne yapsak ki? Neyse bir şey yapmayalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar girmiş bu. Bakayım daha. Herhalde girmiş. Evet girmiş arkadaşlar. Bugünkü konumuz da ne olsun? Mesela çiftleşmeyi anlatayım. Biliyorsunuzdur hani başka videolar da var bunun hakkında. Arkadaşlar ben işte çiftleştireceğim. Kuşlarımı yeni aldım. Bu erkeğimiz biraz zayıf. Bu da dişimiş. Bulut gel. Gel. Bulut gel. Gel. Gel buraya. İşte arkadaşlar çiftleştirme böyle ayırma yöntemiyle oluyor. Erkeğimiz de herhalde yavaş yavaş alışıyor. Benden kaçardı arkadaşlar. Elime gelmezdi. Ama dişi öyle değil. Dişi elime ısırıyor. Hani benden kaçmıyor. Ama bu kaçıyor nedense. Şöyle yaptığım zaman da zaten görürsünüz böyle uçuyor gidiyor. Ondan sonra yumurtaları da alalım. Şey bağlamış. Alıyorum la bunu. Bak alıyorum bak bunu. Alıyorum, gör bunu. Neyse arkadaşlar. İşte 3 hafta bekleteceğim. Bugün ikinci ya da 3. günleri olması lazım. Ondan sonra arkadaşıma söyledim. O da bana şey almış. Nijer tohumu almış. Ben Nijer tohumu da vereceğim bunlara. Erkeğe vereceğim özellikle. Dişim zaten baskın. Ondan sonra arkadaşlar Nasıl diyeyim başka? İşte bunları salacağız, vereceğiz onu, inşallah yerler. Sonra işte arkadaşlar <clears throat> salacağız. Saldığımız gün evde hiçbir ses olmayacak. Yani hem odasında hem evde. Elektrikli süpürge dahi çalışmayacak arkadaşlar. Çünkü hayvanı biz hazırlıyoruz. 3 hafta ayrı kalıyorlar. Hani erkek kendisine güveniyor. Hani alışıyor yuvaya, hani bakıyor. Mesela yuvayı ilk koyduğum gün önünden hiç çekilmedi. Hep yuvaya baktı. Alıştı herhalde. Bugün de girmiş herhalde. İşte arkadaşlar, yani biz hayvanı alıştırıyoruz. Bu sefer hayvanda hani bir ses olduğu zaman ürküyor, çiftleşmiyor. O gün hiçbir şey yapmayacağım yani ses olarak. Sabah salacağım, yani birleştireceğim. Akşama kadar hani çiftleşsinler diye. Ondan sonra işte arkadaşlar bunu yaptıktan sonra inşallah çiftleşir ve yavru alırız. Başka da diyebileceğim şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.